Evet abilerim, kardeşlerim, hepinize selamünaleyküm, hayırlı haftalar diliyorum. Şimdi e, sormuş olduğunuz birkaç soru var. Mücahit kardeşim de bu diğer çiftliğimize geldik. Şimdi şap hastalığından dolayı zaten ortalıkta çok büyük bir sıkıntı var. Bu hastalığa maruz kalan çiftçi kardeşlerime, emekçi kardeşlerime geçmiş olsun diyorum. Orman yangınlarında telef olan, ailesi yıkılan, yuvası yıkılan kardeşlerime de bir nebze geçmiş olsun diyorum. Şimdi arkadaşlar şu soruyu soruyorsunuz hep bana. Yani hayvancılıkta abi yapıyoruz, sütten para kazanamıyoruz. Sütten para kazanamama sebebimiz ekonomiksel bir sıkıntı var abi. Enflasyonu süt üzerinden, patates üzerinden, soğan üzerinden düşürdükten sonra yani insanların alım gücü sütü ucuz alacak ki yani bir şeyler olacak. Bu da enflasyonu sağlıyor. O yüzden dolayı yani sütün yükselmesi imkansız gibi bir şey. Maliyeti kurtarması zor. Biz o işlere bakmıyoruz. Biz artık ne yapıyoruz? Mücahit diyorum, nerede kar var? Şimdi piyasanın içindeyiz. Küçük hayvanda kar var. Bunu her zaman diyoruz. Mesela küçük hayvanlarda, şu hayvanlarda güzel kar var. Şimdi sen bunu annesine alsan, üretsen, geri doğursan işte mantık ne? Ben bir hayvan alayım Mücahit, bir hayvanı büyüteyim. Kredi çektim, atıyorum bugün bir milyon kredi çektim. bir milyon krediye kaç hayvan olur? Bir saniye.
bir milyon krediye yüz elli bin liradan on tane olsa bir buçuk eder. yedi, yedi tane.
Bir buçuk milyona, bir buçuk milyon kredi on tane hayvan aldık.
Evet.
İnsanların düşüncesi nasıldı? Yani bir buçuk milyon krediye on tane hayvan alıp on tane yavrusunu alırız. on tane yavrunun bir tanesini öldürürüz. dokuz tane yavruyu satarız. Bugün doğan buzağlar elli lira altmış lira sattığım zaman bir sene sonra, bir sene, bir buçuk sene sonra bizi amorti eder. Bizim paramızı çıkarır mantığıyla giriyorduk. Önceden biz de böyle giriyorduk ama artık o mantık kalktı arkadaşlar. Şimdi olay tamamen al ve satta. Tüccar tüccar alıyor satıyor. Piyasada et olmadığı için et fiyatları sürekli artıyor. Şimdi benim çoğu yan köyümde arkadaşlarım, çevremdeki insanlar, sanayici insanlar, hayvancılık yapan insanlar artık hayvancılığı bıraktı. Üretmeyi bıraktı. Bizim sayımız çok azaldı. Yani genç çiftçi olarak üretmeye, çalışmaya, bir şeyler yapmaya hevesimiz varken sürekli hevesimizi kırıyorlar. Ama biz bu yola baş koyduk kardeş. Şimdi bu hayvanlardan bahsedelim arkadaşlar. Diyorsunuz ki parayı ne kazanır? Parayı bu hayvan kazanır abi. Parayı verirsin yulafını, verirsin yemini. Bunları canlandırırsın. Bu hayvana örnek veriyorum. X fiyat verelim. otuz liraya aldık. Eğer bu hayvanı otuz liraya alıp altı ay sabredip böyle açık besi önünde her şey olup bakarsak bu para size bir buçuk katı. Yani otuza aldın, yüze sattın gibi düşün. Olayı dönecektir. Bu da güzel bir para. Dayanma gücünüz varsa, başka bir işte çalışıyorsanız, ufak da böyle bir yeriniz varsa alın on on beş tane.
Bizim burada daha fazlaydı. altmış yetmiş tane vardı. Sattık. Yani tarımda da sürekli bizi bir şeyler geri atıyor arkadaşlar. Patates eken üreticiler patateslerini döküyor. Soğan aynı şekilde enflasyon sebebiyle sürekli çiftçiyi vuruyorlar. Yani bir iki senesi kaldı bu çiftçilerin abi. Patladı patlayacak. Abi her şeyi açıyor adam. Eve faizi açıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Şimdi Mücahit burada on tane inek satıyor abi. Götürüyor faize yatırıyor, faiz parası yiyor. Artık devlet bizi buna itti. Benim aldığım faiz parası süt parasından fazla abi. Ama dayanabilecek süre beş sene. beş sene sonra gene patlayacak. Yani şuraya geleyim, lafı tekrardan toplayayım, hakkınızı helal edin. Parayı kazanan şu danadır arkadaşlar. Bu danaları alın, büyütün, parayı bunlar toplar. Yani bunu şöyle aldım, şöyle yaptım Mücahit. otuzu aldım Mücahit, şimdi bunu alayım kardeşim. Kaça sattım?
yüz on lira.
yüz on lira, yüz liraya bitti. Yani olay bundan ibaret arkadaşlar.
Evet.
Şimdi otuzu alıp yüze satmak karlı bir iş. Eliniz boka değmiyor, salıyorsunuz. Önünüze yulafını atıyorsunuz, yemini atıyorsunuz. Bunun size bir teferruatı, yükü olmuyor. Bak burada kaç tane hayvan var? yirmi beş kilo, otuz kilo yulafla bu hayvan akşama kadar gününü geçiriyor. Suyunu içiyor. Ama büyük bir hayvan aldığın zaman bunun yemi, e, rasyonu, işte tırnak problemi, işte gebelik problemi, sancısı derken bu biraz zahmetli. Artık biz de sütü azalttık arkadaşlar. Önceden elli altmış tane süt ineği yaparken artık biz otuza düşürdük. Gerilemeye başladık. Neden? Süt para kazanmıyor. Para neredeyse biz oradayız. Bu zamana kadar da hep bunun mücadelesini verdik. Ama size şunu söyleyeyim. Kimse elindeki hayvanını satıp faize yatırmasın. Duyuyorum abi. Sanayici arkadaşlarımla ya da bu tarım bölgedeki arkadaşlarımla oturup bir yerde yemek sohbet yerken sohbet ederken adam bana böyle diyor. Ya kardeşim on tane ineğim vardı sattım, e, bir buçuk milyon götürdüm faize yatırdım. Ya bu ne kadar kötü bir şey. Ülkemizin ne kadar geriye gittiğini buradan anlayın arkadaşlar. O yüzden dolayı çabalamayı bırakmayın. Yani gözü olanın da gözü çıksın. Allah herkese binden bin versin. Bu işi yapanların emeğini kurutmasın. Şimdi yonca ektik, yüz dönüm onunla uğraşıyoruz, mısır ektik, kaldırmaya çalışıyoruz, hayvanlara bakıyoruz. Emeğime bakıyorum. Abi bu şu gün bir devlet memuru benden çok çok rahat, çok çok da güzel para alıyor. Ama ben bu kadar çabayla, milyonluk sermayeyle kazancım kötü. Ya bunun sebebi artık insanlar bunu düşüne düşüne ne yaptı? Köylerde kimse kalmadı Mücahit. Artık küçülmeye gitti. Bak kendi köyümüze bakalım. Bizim şehrin içine kaç kişi kaldık? Sen, ben, üç dört elin parmağını geçmiyor. Neden? Çünkü artık herkes diyor ki abi üç kuruş maaşım olsun. E, de, düzenli bir hayatım olsun. Ama ben şuraya iddia ediyorum. Buraya da yazıyorum. Beni dört sene sonra yani iyi bir yerde görme şansım var. Ama devlet memurunu kırk sene sonra da git yine o masa başında bulursun. Arkadaşlar değerli vaktinizi aldım. Kısaca şunu söylemek istedim. Yani parayı bu, bu kazanıyor. Süt kazanmıyor. Parayı ufak alan ufak satan kazanıyor. Yani kimse de şeyi küçümsemesin. Bir tane al, üç tane al, beş tane al. Herkesin parası ona göre döner. Ama paranız varsa yirmi tane, on tane, on beş tane alın. kırk elli şey karınıza bakın.
Cebinize para girsin. Ne iş yaparsan yap. Ha şunu da söyleyeyim. Ne iş yaparsan da buraya bağlayın. Adam mimar. Eniştesi mimar. Abi e, mimarlar oda başkanı hatta. Hayvancılık yapıyor. E karşı komşum avukat, hayvancılık yapıyor. Diğeri işte atıyorum öğretmen, hayvancılık yapıyor. Keçi gidiyor. Var çevremizde. Niye abi? Neden? Kırsalda yaşayan insan gidiyor, fabrikada çalışıyor. E, şeyden çıkan insanlar hayvancılık yapmaya çalışıyor. O yüzden dolayı hayvancılık geriye gidiyor arkadaşlar. Geriye götürmeyin. Emeğimizi kurutmayalım. Düzenimiz böyle. Allah herkese bir değil bin, de, bin tane versin. Herkesin yolunu açık etsin kardeşlerim. Kısa bir video çekeyim dedim. İşiniz gücünüz rast gitsin. Varlığınız daim olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Çek malımı diyorum. Arkadaşlar hayvanlarımızı sattıktır. Ev, araba, takas olur. Allah'a emanet olun babalar.